Yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Kütahya ilimize ait yöresel bir lezzetle karşınızdayım. Vali Gülü köftesi yapıyorum. Köftenin yapımına bir su bardağı ince köftelik bulguru karıştırma kabına alarak başlıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz tarhana ilave ediyorum. Elimle karıştırdıktan sonra üzerine bir buçuk su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Bulgur ve tarhananın güzelce ısınabilmesi için kaşıkla karıştırıyorum. Kabımın üzerini kapatarak on beş yirmi dakika dinlendiriyorum. Bulgur ve tarhanam tamamen suyunu çekip dinlendikten sonra kaşıkla karıştırıyorum ve havalandırıyorum. Üzerine bir tam yumurta ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kuru nane, yeterince tuz ve bir çorba kaşığı da un ilave ediyorum. Harcımı yoğurmaya başlıyorum. Kolay şekil alabilen, yumuşak ama dağılmayan bir harç olması gerekiyor. Yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı farklılık göstereceği için ben biraz daha un eklemek istiyorum. Sizlerin de kıvamını ayarlamanız için yeterince un eklemenizi tavsiye ederim. Vali Gülü köftesi çok fazla beklemek ve yoğurmak gerektirmeyen pratik bir köfte. Üstelik lezzetli, doyurucu ve besleyici bir köfte. Köfte harcım hazır olduğuna göre şimdi ben yuvarlayarak şekil verme aşamasına geçiyorum. Yumuşak bir harç olduğu için elimi ıslatıyorum ve köfte harcından bir parça alarak elimde yuvarlayarak köftelerimi hazırlıyorum. Bu köftemin harcında kendi yazdan yaptığım tarhanamı kullandım. Daha kavanozu açar açmaz mis gibi yayılan kokusu tarif edilemeyecek kadar güzeldi. Köftemin lezzetine lezzet kattı. Şimdiye kadar siz de bu köfteyi denemediyseniz mis gibi Anadolu kokulu bu köfteyi denemenizi tavsiye ederim. Doyurucu, lezzetli, pratik ve besleyici bu köfteyi gün sofralarınızda, çay saatlerinizde bile tercih edebilirsiniz. Denedikten sonra sizlerin de çok seveceğinize ve tekrar tekrar yapacağınıza inanıyorum.
Harcım bitene kadar tüm köftelerimi yuvarlayarak hazırladım. Uygun bir tencereye iki üç çorba kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Bir adet yemeklik doğranmış soğanı ekleyerek kavurmaya başlıyorum. Soğanlar hafif pembeleşene kadar kavuracağım. Soğanlarım istediğim kıvama geldiler. Şimdi iki su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Su kaynamaya başlayınca tuz ve köftelerini ilave ediyorum. Köfteleri çok hırpalamadan yavaşça karıştırıyorum ve tenceremin kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Köfteler pişip çok az suyu kalana kadar pişiriyorum. Köftelerim artık pişti. Tam da istediğim kıvamda, çok az suyu kaldı. Köftelerimin üzerinde kullanacağım yoğurtlu sarımsaklı sos için iki diş sarımsağı döverek yoğurtlu sarımsaklı sosumu hazırlıyorum. Pişen köftelerimi servis tabağına alıyorum. Üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurttan gezdiriyorum. Küçük bir tavaya yarım çorba kaşığı tereyağı ve bir çorba kaşığı sıvı yağ alıyorum. Tereyağı eriyince bir tatlı kaşığı kuru nane ve toz kırmızı biber ilave ediyorum. Yağım köpürene kadar yakmadan ocakta tutuyorum.
Hazır olan yağı köftelerin üzerine gezdiriyorum. İnce kıyılan maydanozu da serperek servise hazırlıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.